İngiltere ve dünyadan gelişmeler otuz Ekim iki bin yirmi üç GIKDER Haber Bülteni. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'de düzenlediği saldırılarda üç bin dört yüz elli yedisi çocuk, iki bin yüz otuz altısı kadın olmak üzere sekiz bin üç yüz altı Filistinli yaşamını yitirdi. İsrail saldırıları nedeniyle yirmi beş hastanede hizmet dışı bırakıldı. İsrail hafta sonu kara operasyonu genişletti ancak Gazze şeridindeki hükümet Gazze kent merkezinin yakınlarına kadar giren İsrail ordusuna ait araçların bugün kentten geri çekildiğini duyurdu. İsrail'in Gazze'deki katliamlarına karşı dünyanın dört bir yanındaysa protestolar sürüyor. Cumartesi günü İngiltere'nin birçok şe- şehrinde İsrail'in katliamları ve İngiliz hükümetinin İsrail'e olan desteği protesto edildi. Yüz bini aşkın kişi Londra'da soykırımı durdurun diye haykırdı. Avegkon üyeleri de eyleme intifa serhildan pankartıyla katıldı. Yüksek katılımlı eylemlerin ardındansa bugün İçişleri Bakanı Suella Braverman acil kobra toplantısı düzenledi. Toplantının ardından açıklama yapan Braverman, antisemitizme sıfır tolerans gösterecekleri tehdidinde bulundu. İngiltere'nin bazı kısımları bu hafta sonunda Ciarán fırtınasının gelmesinden önce önümüzdeki birkaç gün boyunca şiddetli yağmur ve su baskınlarına hazırlanıyor. Ciarán'ın Perşembe günü Güney İngiltere ve Galler'e kuvvetli rüzgarlar ve şiddetli yağmur getirmesi bekleniyor. Uzmanlar ısrarcı yağışlı havanın neden olduğu doygun zemin koşullarının da sel riskini arttıracağı konusunda uyarıda bulundu. Avegko'nun on beş Ekim'de gerçekleştirdiği Temsilciler Kurulu'nun sonuç bildirgesi yayınlandı. Bildirgede gelecek dönemde öne çıkan mücadele gündemleriyle nasıl ilişkilenmesi gerektiği yer aldı. Gelecek döneme ilişkin alınan kararlarda Almanya başta olmak üzere ırkçılığın yükselmesine karşı Avrupa'da ırkçılıkla mücadele için politik çalışmaların yoğunlaştırılması gerektiği belirtildi. Öte yandan yirmi beş Kasım'ın yaklaştığına da dikkat çekilerek kadın özgürlük mücadelesini kadınlara havale eden anlayışa karşı atölye, panel, söyleşi gibi araçların kullanılması gerektiği kaydedildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.